Ee kızlar, bu sefer yemek yemeye nereye gideceğiz gari?
Vallahi benim canım kaç günden beri kuşbaşlı kaşarlı pide. Nah böyle tekerlek büyüklüğünde lahmacun. Onun yanında kiremitte köfte, patates cipsi. Bir de bolcana mevsim salatası. Anacında buz gibi yayık ayranı çaktık mı? Oo!
Oha! Kadın kadın değil, bildiğin Afrika mandası. Kızım boşanı severin ye.
Kızlar biliyorsunuz ben bir veganım. Seçici yemekler yiyorum. Onun için zaten koca bulamıyorum.
Al işte bir tane daha. Bildiğin Afrika zebrası. Sizi ben sayından mı verdiler? Ot, ot, ot. Nereye kadar ot? Ha? Sen kendin sanki incecik çıtır gibi sanıp durun. Kıçın ayrı oynayıp durun, başın ayrı oynayıp durun. Gitti sen topluma giriyorsun. Önce kaşığını bıyığını aldır, ondan sonra kocayı düşün.
Benim bir mercimek çorbası olsa yeter.
Kız Muhalla sen ne pintisin? Ne bakırsın? Ha? Yemeye yemeye vitaminsizlikten mirketlere döndük. Yakında ölüp gideceksin. Kefenin cebi yok. Paraları kefenin cebine koyup da götürebilecek mi? Yok. Sen anan kızı olmadın. Kim çektin bakayım sen? Ya ya kızlar ortalık iyiden Serengeti'ye bağlandı. Yoksa ortalık karışacak iyice. Dur bakayım ben bir şeyler düşüneyim de. Buldum, buldum. Bizim oğlunu çağırın da gelsin. Bizi çok güzel bir yere Kuşadası'na götürüversin. Arayın da hemen gelsin. Hemen hemen.
Allah aşkına Gülnihal, buradan minibüse binsek olma mı? Taksi çok tutar, hem Aydın yemek mi kalmadı?
Sus kız, mıkırgarı. Görmüyor musun? Telefondan konuşup durun. Alo, bizim oğlan. Neredesin? Ne? Nazilli'de mi? Sen biz lazımsın. Çabuk, çabuk konum atıyorsun. Atlı gel hadi. Çabuk gel, seni bekliyoruz.
Oho! Konum atacak de, Nazilli'den çıkacak de, gelecek de yemek yemeye gideceğiz.
Kız, mıkırgarı. Hadi fikir gelip durma. Bin taksiye. Yürü, yürü. Yürü hadi.
Hoş geldiniz kızlar. Evet anne, bu sefer nereye gidiyoruz?
Bizi Kuşadası'nın en lezzetli, en hijyen, en meşhur Yenipazar pidecisini götürüyor çocuğum. Hadi götür, götür gel bizi. Uçur, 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 uçur bizi hadi, hadi, hadi uçalım.
Adres tam olarak neresiydi?
Cumhuriyet Mahallesi, Candan Tarhan Bulvarı, Kuşadası.
Peki, emniyet kemerlerinizi takın kızlar. Beş dakika sonra oradayız.
Bismillah, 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 tövbe bismillah. Ne oluyor sen?
Müziği açmanın bir sakıncası var mı?
Oynak bir şey açıver gidelim.
Hazır. Başla.
Yenipazar Kuşadası arası, lezzetin köprüsünü kuruverdik. Bitmeyince ısraların arkası, Ahmet Şef'in yanına geliverdik. Kaşarlı kuşbaşılı ne çeşit ararsan var. Hepiniz buyurun gelin, çor çocuk genç ihtiyar. Ispanaklı peynirli her çeşit pidesi var. Hepiniz koşun gelin, çor çocuk genç ihtiyar.
beş dakika on bir saniye. Beni seçtiğiniz için teşekkürler kızlar. Kolonya.
Garı belanı versin seni, bir daha senden yola çıkmak mı? Yüz bin kere tövbe, milyon kere tövbe. Böyle şoför düşman başına.
Yenipazar Kuşadası'na gelmiş, bu pidele dört bir yana nam salmış. Duyanla duymayanlara değvesin, tadına da baktık pek güzel olmuş. Kulak verin dedele, bambaşka bu pidele. Dahinli yiyince de gençleşiyor dezele. Kulak verin dedeler, bambaşka bu pideler. Dahinli yiyince de gençleşiyor teyzeler. Kulak verin dedeler, bambaşka bu pideler. Dahinli yiyince de gençleşiyor teyzeler. Gençleşiyor teyzeler.